Hayırlı günler. Bugün yine azıcık futbola değinmek istiyoruz. Daha doğrusu istiyorum. Malumunuz herkesin bildiği gibi Trabzonspor bu sene şampiyon. Zaten baştan belliydi. Oynadığı futbolla, attığı farkla bu ligin çok üstünde kaliteli futbolcuları var Trabzonspor'un. Bu şu an Şampiyonlar Ligi'ne çok yetmeyebilir ama üstte birkaç takviyeyle orada da başarılı olacağımıza inanıyorum. Ve bu sene sonrasında inşallah önümüzdeki senelerde şampiyonluğun en büyük adayı Trabzonspor olacaktır. Fenerliler hakem makem iddiaları falan bir şeyler olmuş. Lig için ne demişler? Bir isim takmışlar lige. Skandal ligmiş. Yani insanlarda bir milim utanma diye bir şey olur ya. Trabzonspor'un o kadar şampiyonluğunu çaldılar hakemler sayesinde. Bunu herkes de gördü. Hiçbir şey yapamadı. Hiç kimse bir şey yapamadı. 2011'de bariz bir örneği. Avrupa bilene, yani UEFA bilene ya da FIFA artık neyse Şampiyonlar Ligi için Fener'i almadı, Trabzonspor'u aldılar. Onlar bile şampiyonun Trabzonspor olduğunu biliyordu ki Fener'i almadılar. İkinci olan Trabzonspor'u aldılar ki Trabzonspor aslında şampiyondu. Şampiyonluğumuzu çaldılar. Öyle maçlar hatırlıyorum ki Fatih Tekke'nin ayağını neredeyse kıracaklar. %100 penaltımızı vermediler. Fenerbahçe şampiyon oldu. Bunun gibi neler var, örnekler var. Fenerbahçe'nin attığı offside gollarından, yaptığı faullarla, olmayan penaltılarla şampiyon olduğu ligde sezonları çok gördük. Ve bunlar %100'dü yani. Hakemlerin buna nasıl tuttuğunu, Aziz Yıldırım'ın nasıl maç sahada değil masada yenilir dediğini neler gördük yani. O kadar şey gördük ki bu millet, bu ülke. Şimdi de bu kadar iyi futbol oynayan bir Trabzonspor hakkında bu kadar iftira, yani rezalet. Vallahi insanın midesi dönüyor artık ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum aslında ama yine de bunları söylemek istedim. Biz 40 yıldır şampiyon olamadıysak işte bu yüzden olamadık. Hakemlerin satın alındığı, takımların satın alındığı yüzünden. Ki bu İstanbul takımları takımlar satın da alıyor, evet. Takımlarda futbolculara para da veriyorlar. Trabzonspor'a karşı o yüzden her takım aslan kesiliyor. Ki Trabzonspor şimdi 1-0 yenmiş olsaydı Adana'ya karşı derdiniz ki penaltı sayesinde yendiler ama maç 1-0'da bitmedi. Maç 3-1 bitti. Onu da geçtim ki penaltı verilebilir bence. Verilmeyebilir de doğru. Ama onun gibi kaç tane penaltı da verilmiştir Fenerbahçe için. Fenerbahçe için verilseydi penaltı hiç kimse çıtını çıkartmazdı. Hadi diyelim penaltı değil, olabilir. O zaman da 2-1 maç almış olduk. Yani dünyanın sonu değil. Kaldı ki Trabzonspor'un bu ligde yenemeyeceği takım olmadığını herkes de biliyor. Çoğu yorumcu da buna hemfikir. Trabzonspor şampiyonluğu %100 hak etti. Eğer bir skandaldan falan bahsedilecekse Fenerbahçe'nin şampiyonluğu olduğu yıllara bir güzelce bakılsın. Adamsalar otur meydan, hepsine araştırsınlar.
Görüntüler hepsi ortada. Tekrar bakalım hepsine. Ve gerçekten de o zaman oradaki pozisyonları da şey yapalım. Gerekiyorsa o maçları da tekrarlayalım. O zamanki seneler önceki lig şampiyonluklarda da şampiyon değişsin o zaman. Madem öyle. O zaman burada da şaibeli dedikleri maçları tekrarlayalım. Bizim için sorun yok. Neyse, uzun lafın kısası Trabzonspor hak etti. Kıskananlar çatlasın. Daha İstanbul'u bile olmayıp da İstanbul köpekliği yapanlar, İstanbul takımları tutanlar bir kere hiç konuşmasın. Biz her yer Trabzon. Bizim farkımız da bu zaten. Kutlamalara inşallah haftaya tüm dünyada başlayacağız. Trabzon'a gitmeye de gerek yok. Çünkü Türk Trabzonlar her yerde. Bizim bu olduğumuz Mannheim, Ludwigshafen burası en kalabalık Trabzonlar. İstanbul'da en kalabalık Trabzonlar. Herkes olduğu yerde kutlasa bile herkes Trabzonsporların farkını, gücünü görür ki öyle olsun. Gönül isterdi ki Trabzon'a gidelim ama ne yazık ki o nasip olmayacak iş yüzünden. Belki şampiyonluk kutlamalarına direkt Altay maçından sonra gidilir. Allah büyük. Ama şimdilik haftaya cumartesi Mannheim'de olacağız inşallah. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Kıskananlar çatlasın. Afiyet olsun.